Güneş sistemimizde benzersiz ancak diğer sistemler bize kendi kökenlerimiz hakkında çok önemli ipuçları sağlıyor. Keşfedilen ilk öte gezegenlerden bazıları gökbilimciler için şaşırtıcıydı. Bazıları bir atarcanın yörüngesinde döner. Ölümcül miktarda radyasyonu uzaya göndererek yaşanılmaz bir ortam yaratan çökmüş bir yıldızın kalıntı çekirdeği. Birçoğu hem büyük hem de ev sahibi yıldıza aşırı derecede yakın. Çoğu maddenin gezegenlere yoğunlaşmak için çok sıcak olduğu beklenmedik kombinasyonuna sahip sıcak Jüpiter gezegenlerdir. Ana gezegenimizden daha büyük ama Güneş sistemimizin bir sonraki en büyük üyesi Neptün'den daha küçük olan süper dünyalar da var. Güneş sistemimizde en büyük gezegen olan Jüpiter'den çok daha büyük öte gezegenler de bulundu. Yabancı bir dünya için ilk referansımız Ay'dır. Ve bunun ötesinde Güneş sistemimizin diğer gezegenleri, ayları ve cüce gezegenleri. Her biri benzersiz ve dünyada bildiğimiz çevreden çok farklı olsa da, mantıklı bir organizasyon olarak kabul ettiğimiz şeyi takip ediyorlar. Kayalık gezegenler tarafından en yakın yörüngede dönen orta yaşlı tek bir sarı yıldız. Daha uzaktaki dev gezegenler artı daha küçük cisimlerin geniş alanları. Kayalık asteroid kuşağı ve buzlu Kuiper kuşağı, gezegen oluşum sürecinden arta kalan malzeme.
Yaşamın olduğu bilinen tek dünya olan dünya, geniş sıvı su okyanuslarına ve önemli bir atmosfere sahiptir. Uzay aracı misyonları bize Güneş sistemimizin uydularının da çok çeşitli dünyalar olduğunu gösterdi. Jüpiter'in Europa'sı, su buharı salan çatlaklarla dolu buzlu bir kabuğa sahipken, uydusu Io, Güneş sistemindeki volkanik olarak en aktif dünyadır. Satürn'ün uydusu Titan, büyük yüzey metan göllerine sahiptir. Bunları duydukça evrene olan hayranlığımız ve merakımız giderek artıyor sanırım. bin dokuz yüz doksan ikide bir pulsarın yörüngesinde dönen ilk öte gezegenlerin keşfedilmesinden bu yana, gökbilimciler hayal edebileceğimizden daha fazla ve daha garip dünyalar olduğunu fark ettiler. Ve birçoğu muhtemelen kendi sistemimizde tanıdığımız düzgün plana uymuyor. Örneğin bize en yakın öte gezegen olan Proxima b, Alpha Centauri üçlü yıldız sistemi içindedir. Yıldızlarına çok yakın yörüngede dönen Jüpiter büyüklüğünde gaz gezegenleri, devasa kayalık, süper dünyalar ve sıcak Neptünler de var. Webb'in spektroskopik aletleri, Güneş sistemi dünyalarının ve öte gezegenlerinin atmosferini inceleyecek. Hangi elementlerin orada olduğunu ve yaşamı destekleme potansiyeli de dahil olmak üzere dünya hakkında neyi gösterdiklerini belirleyecekler. Diğer dünyaların çeşitliliği, yıldızların çeşitliliğinin ve her ikisini de oluşturan nebulaların içeriğinin bir sonucudur. Bir gaz ve toz bulutsusu genç bir ön yıldızın etrafında dönerken, bir gezegen sisteminin yapı taşları birçok şekilde bir araya gelebilir. Bulutsudaki orijinal malzeme, karmaşık süreçler küçük toz lekelerini büyük dünyalara dönüştürürken oluşabilen yıldızların, gezegenlerin, ayların ve asteroidlerin bileşimini belirler.
Webb'in ışık tayfının orta kızılötesi kısmına kadar gözlemleme yeteneği, gökbilimcilerin görünür ışığı engelleyen tozlu gezegen öncesi disklerde gezegen oluşumunu incelemesine izin vererek evrenin nasıl çalıştığını ve kendi ev sistemimizin nasıl çalıştığına dair kalıcı gizemlere yeni ipuçları sağlar. Kahverengi cüce oluşumu, gökbilimcilerin Webb'le birlikte araştırmayı dört gözle bekledikleri özel bir gizemdir. Kahverengi cüceler, hem gezegenlerin hem de yıldızların özelliklerine sahip oldukları için kolay tanıma meydan okurlar. Bir gezegen gibi kahverengi cücelerin kalın bulutlu atmosferleri olabilir. Ancak Güneş sistemimizdeki en büyük gezegen olan Jüpiter'in birçok katı büyüklüğünde kütleleri vardır. Ancak yeterince büyük değiller. Bir yıldız gibi kendi ışıklarını üretmek için. Yine de bir yıldızla ikili bir ilişki içinde olan bazı kahverengi cüceler bulunmuştur. Bu benzersiz nitelikler, kahverengi cücelerin oluşum sürecini belirsiz kılıyor. Gazın büzülmesiyle bir yıldız gibi mi? Ya da bir gezegen öncesi diskte malzemenin birikmesiyle bir gezegen gibi mi? Cevaplar sadece kahverengi cücelerin belirsiz doğasına değil, yıldızların ve gezegenlerin oluşumuna da ışık tutacak. Gece gökyüzüne baktığınızda bir gezegenden bir yıldıza söylemek kolay değildir. Eski gökbilimciler bazı ışıkların gökyüzünde hareket ettiğini, diğerlerinin ise sabit bir konumda kaldığını belirtmişlerdir. Ama bir yıldızın etrafında dönmekten başka bir gezegeni gezegen yapan nedir?
Teleskoplar daha karmaşık hale geldikçe ve evren hakkında daha çok şey öğrendikçe bazı eski tanımlar o kadar az anlamlı hale geliyor. Artık bazı gezegenlerin dünya gibi kayalık olduğunu, diğerlerinin ise Jüpiter gibi sözde gaz devleri olduğunu biliyoruz. Ayrıca orta yaşlı güneşimizin hala anlama sürecinde olduğumuz bir yaşam döngüsündeki evrelerine göre sınıflandırılan çeşitli yıldızlardan biri olduğunu da biliyoruz. Bir yıldız, yoğun, sıcak çekirdeğinde nükleer füzyondan kendi ışığını üreterek parlar. Gezegenler, yıldızların ışığını yansıtarak dünyadaki gözlerimize parlar ve yansıma yaparlar.
Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar. Şimdilik hoşça kalın.